Merhabalar, bir bilge beş sözüyle birlikteyiz. Birinci söz. Ne diyor bilge? Sorgulanmış hayat yaşanmaya değer değildir. Evet, hayat sorgularız. Lakin her anda sorgularsan o hayatı yaşayamazsın. İkinci söz, gerçek bilgelik cehaletini kabul etmektir. Kendini tam bilen hamdır. Kendini ham bilen tamdır diyoruz. Üçüncü söz, iyi insan kimseye zarar vermez. İyi insan hiç kimseye, hiçbir canlıya ve kendine de zarar vermeyen insandır. Dördüncü söz, bilgi erdemdir. Bilgi. Öğrendikçe insan, öğrendiklerini uyguladıkça ne olur? Erdemli insan olur. Erdemin ne olduğunu zaten biliyorsunuz değil mi? Her hak sahibine hak veren ve kavli leyinle, yumuşak dille hareket eden herkes erdemlidir. Beşinci söz, kendini tanı. Önce kendini tanı. Kendini bir sorgula, yorumla. Sen kimsin, necisin, nereden geldin, nereye gidiyorsun? Bu dünyada esas görevin ne? Bunları sorgularsan kendini bulursun. Kendini bulursan da hayallerine yürürsün. Bir bilge beş sözü birlikteydik. Bu bilge kimdi? Kimdi? Sokrates idi.